Doğal ufuk çizgisi nedir?
Yapalım şimdi.
Birinci soru, strüktür nedir?
Soru 3. Doğa.
2. Doku nedir?
Hocam gergedana geçin mi? Gergedana geçin mi?
Doğal ufuk çizgisi nedir? Perspektif nedir?
Perspektif.
Dördüncü soru hocam.
Doğal ufuk çizgisi nedir? Perspektif nedir?
Dördüncü soru perspektif.
Evet.
P nasıl yazılıyor?
Üçüncü neydi hocam?
Üçüncü soru, doğal ufuk çizgisi nedir?
Doğa mı?
Doğal.
Perspektif.
Son soru, beyaz rengin psikolojik etkileri nelerdir? Beyazı sormamın sebebi beyaz rengi çok seviyorum.
Sanırım
<laughs> Evet, o yüzden beyazı sormayı tercih ettim. Bütün renklerin anlamlarını öğrenin. Ciddi anlamda o şekilde de etkiliyorlar bizi arkadaşlar. Kan dolaşımımızı bile değiştiriyorlar. Müzik gibi aynı.
Evet. Aynen öyle. Hadi çık. Ne yapıyorsun? Geç bakayım resminin başına.
Size güveniyorum. Birbirinize bakmıyorsunuz arkadaşlar.